Kıymetli misafirler, Afet Farkındalığı ve Afetlere Karşı Alınacak Önlemler adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle biraz programla ilgili, program işbirliği ortaklarıyla ilgili bilgi vereyim. Ee, Yükseköğretim Kurumu, Bilim İletişim Ofisi ve Bilim Kafe işbirliğiyle düzenlenen Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi de işbirliği içerisinde gerçekleştirilen bir programı gerçekleştireceğiz, sunacağız. Programımız e, çok uzun sürmeyecek. Daha muhabbet, e, sosyal iletişim arasında geçecek. Kısa tutmaya çalışacağım, sizleri de sıkmadan. E, öncelikle biraz kendimden bahsedeyim. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Sivil Savunma İtfaiyecilik Programı'nda yaklaşık iki yıldır öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Böyle bir program olduğunu duyunca da canı gönülden katılmak, bizim de bir faydamız, katkımız olursa diye üniversitemizin gönüllü olduğu gibi bizler de gönüllü olduk. Öncelikle bizim afetlere karşı duyarlı olabilmemiz için ilk bilmemiz gereken şeylerden birisi nedir? Afet nedir? İlk bunu bilmemiz lazım. Böyle başlayalım, sonrasında devam edelim. Şimdi afet, e, toplumda hep şöyle bir algı var. Afet deyince doğal afetler geliyor. İşte deprem, sel, çığ vesaire. Aslında afet bu değil. Afet bizim hayatımızı durma noktasına getirecek ya da hayatımızı etkileyen, kötü yönde etkileyen durumların hepsi afettir. Örnek veriyorum buna. Afetler çeşit çeşit oluyor. İşte bizim hepimizin bildiği doğal afetler var. İşte yangın, sel, çığ, deprem vesaire. Bunlar doğal afetler. Teknolojik sebeplerle olan afetler var. Örnek veriyorum işte bizim bölgemizde çok fazla yok burada belki fabrika vesaire, yangın, e, yıkım ve patlama ama işte İstanbul bölgesinde, Bursa bölgesine baktığınız zaman çok fazla fabrika yangınları, fabrika patlamaları, doğalgaz patlamaları vesaire oluyor. Bunlar da teknolojik e, fa-, e, felaketler, teknolojik afetler. Bir de insandan kaynaklanan afetler var. İnsandan kaynaklanan afetler de insanların bir yere e, zarar vermesi, yakması e, ya da bir yeri kasıtlı olarak e, zarar verici şekilde davranması. Bunlar da teknolojik olarak afetler. Biz burada afetlere hazırlık sürecinden bahsedeceğiz. Afetlerin sonrasında yapılması gerekenlerden de bahsedeceğiz ama önceliğimiz afetlere hazırlık süreci. Neden afetlere hazırlık süreci? Ee, şimdi şöyle bir durum var. Evet, biz gerçekten güçlü ve büyük bir ülkeyiz ama dünyanın bütün ülkelerinde önce neden bu konuyu iyi bilmemiz ya da bu konuda çok e, çalışmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Bizim dünyaya baktığınız zaman hangi ülke olursa olsun herhangi bir büyük afet sonrasında ilk yetmiş iki saat hiçbir ülkede kolay kolay devlet müdahale edemiyor. İlk yetmiş iki saat çok önemli. Ee, şimdi bizim büyük bir deprem oldu biliyorsunuz. Ee, yaklaşık on on bir ilimizi Etkisi altına alan, yüzyılın, asrın felaketi diye adlandırılan, işte Hatay merkezli, Maraş merkezli, birçok ilimizde zarara sebep olan özellikle işte o bölgelerde bir deprem felaketi oldu. Şimdi insanlar diyor ki devlet nerede? Aslında şöyle bir açıdan bakmak lazım. Devlet kim? Devlet benim. Benim bu konuda müdahale etmem lazım. Örnek veriyorum, burada herhangi bir yangın olsa, felaket olsa ben sivil savunmacı, itfaiyeci olarak bunu gönül bilip, görev bilip etki alanına gitmem lazım. Yangın alanına gitmem lazım. Ya da burada belediyede çalışan itfaiye personeli ne yapması lazım? Müdahale etmesi lazım. Ama o kişi de depremzede. Yahut farklı bir açıdan bakalım. Ankara'da bir deprem olduğunda muhtemelen Ankara depreminde müdahale edecek, e, yardım çağrısına koşacak iller neresidir? Afet planında çevre illerdir. İşte Çankırı'dır, Konya'dır, işte Aksaray'dır, çevre iller, e, direkt sınır olan illerdir. Bizim bu on ili etkileyen depremimizde de nitekim çevre iller acil bir durumda müdahale için hazırdı aslında. Yani en azından ilk yetmiş iki saat içerisinde müdahale etmeye çalışacaklardı. Ancak on il aynı anda etkilendiği için, bu illerin hepsi etkilendiği için kim müdahale edebildi? Maalesef çok zor. Ulaşım şartları çok zordu ve halkımız şöyle bir yanılgıya düştü. İşte devlet yetişemedi, devlet nerede kaldı vesaire vesaire. Bunu şöyle bir e, şekilde düzeltmemiz lazım. Devlet gelebilmesi için bir imkan gerekiyor değil mi? Ama bu imkan çevre illerdeki hepsinde bu imkan maalesef o an için durma noktasına gelmişti. O zaman burada iş kime düşüyor? Vatandaşın kendisine düşüyor, bireyin kendisine düşüyor. Birey kendisi çıkacak ve diyecek ki evet, devletimiz bu konuda tabii ki yetmiş iki saat sonrasında devletimiz tüm gücüyle deprem bölgesinde gerekli önlemleri aldı. Belki yetmiş iki saat öncesinde bile yetiştiği birçok kurum oldu. Ben depremin birinci günü Hatay bölgesine e, gidebildim. E, gitmeseydim daha iyiydi diyebiliyorum şimdi. Neden daha iyiydi diyebiliyorum? Konunun sonuna doğru söyleyeceğim ama baştan bilgi vereyim. E, sevgili konuklar, deprem bölgesine gittiğiniz zaman yarım saat sonra eğer herhangi bir bilgi olmadan, herhangi bir e, teçhizat olmadan, herhangi bir yanınızda ekipmanınız olmadan giderseniz yarım saat sonra sizler de birer depremzede oluyorsunuz. Hiçbir şekilde bunun kaçışı yok. Çünkü deprem bölgesine gittiğinizde, ben kendim yaşadığım için söylüyorum, tuvalet yok, yıkılmış, ekmek yok, yemek yok, yatacak yer yok. Gidiyorsunuz deprem bölgesine, iki saat, üç saat belki orada insanlara yardım edebiliyorsunuz ama üç saat sonra ben utana utana gelen oradaki yerel halkın dağıttığı çorba kuyruğuna girmek zorunda kaldım.
Mecbursun çünkü aç, açım, ben de açım. Doğal olarak ben oraya yardım etmeye gitme amacıyla gidiyorum belki ama üç saat sonra ben de yardıma muhtaç bir hale geliyorum. İnsan vücudu bir yere kadar dayanabiliyor. O yüzden deprem bölgesine e, mümkün olduğunca ihtiyaç olmadan, gereksinim duyulmadan gitmeyeceğiz. Bunu net bir şekilde anlayalım, bilelim. Şimdi afete hazırlık için ne yapmamız lazım bizim? Afete hazırlık için e, ilk olarak yapmamız gereken şey bir aile planı çıkarmamız lazım. Aile planı nedir? Şimdi hepimiz müstakil ya da daire bir evde yaşıyoruz. Aile planı yani acil durum. Sadece deprem için, yangın için, şu için, bu için değil, acil durum planı. Bunu nasıl yapacağız? Özellikle çocuklar için ee, yaşadığınız evi tanıyacaksınız. Benim yaşadığım evde deprem anında nerede olmalıyım? Yatak odasındaysam yatak odasının güvenli bölgesi neresidir? Bunu siz belki birey olarak kendiniz biliyor olabilirsiniz ama çocuklara bunu öğretmemiz lazım. Çocuk deprem anında dolabın tehlike sağlayabileceğini bilemeyebilir. Yanında elbise dolabı çocuk için bir e, Allah korusun ölüm tehlikesi saçabilir. Bunu o çocuğa bizim öğretmemiz lazım. Deprem anında sağlam, yıkılmayacak, üzerine uçmayacak bizim yaşam üçgeni dediğimiz, yaşam üçgeni dediğimiz sahayı oluşturabilecek alanı çocuğumuza öğretmemiz lazım. Yaşam üçgeni nedir? Hemen kısaca bahsedeyim. Örnek veriyorum, burada bir deprem oluyor. Şöyle bakalım, duvarları, kirişleri, kolonları e, görmeyelim. En sağlam yer burası gibi görünüyor değil mi? Neden? Uçtuğu zaman yukarısı üstüme uçacak. Burasının sağlamlığı şu açıdan önemli. Üstteki tavan buraya düştüğü zaman tavan ne yapacak? Çapraz bir açıyla buraya yaslanacak. Ben çök kapan tutun pozisyonunu yaptığım zaman burada, bu bölgede çök kapan tutun pozisyonunu yaptığım zaman ne yapacak? Bana burada bir yaşam üçgeni oluşturacak. Bizim bunu çocuğumuza öğretmemiz lazım. Ama çocuk bunu bilmiyor ise deprem anında ya yatağın altında saklanmaya çalışıyor, sonucu maalesef felaket oluyor. Ya balkona çıkmaya çalışıyor, sonucu maalesef felaket oluyor. Ya bir anda ben dışarı çıkayım, kaçayım, büyük bir depremde kaçayım diyor. Belki koridorda yakalanıyor, belki merdivende yakalanıyor, belki asansörde yakalanıyor. Sonucu felaket oluyor. O yüzden bizim afet planı yaparken ilk önce çocuklarımıza bunları öğretmemiz lazım. Nedir? Herhangi olası bir deprem anında acil toplanma yerimiz neresidir? Çocuğun bunu bilmesi lazım.
Çıktığı zaman Çubuk bölgesi için düşünelim. En güvenli, çocukların aklında kalabilecek en güvenli toplanma yerleri nerelerdir? Genelde okulların bahçeleridir. Etrafında büyük binalar yok. Büyük bir alan yıkım olduğunda o bölgeye zarar vermeyecek. Okulun bahçesinde okula uzak olan kısım. Genelde okul bahçeleri ya da Çubuk bölgesel olarak parklarıyla meşhur bir yer. Park alanları ama ağaçlara da çok yakın olmadan park alanlarının boş alanları bizim için çok güzel acil toplanma yerlerimizdir. Bunu zaten internette yazdığınız zaman, hepimizin artık elinde telefon var, internet var. İnternete yazdığımız zaman bu rahatlıkla, kolaylıkla bulabileceğimiz, ulaşabileceğimiz bir şey. Acil toplanma alanlarını öğreteceğiz çocuğa. Bu net. Bunu size söylüyoruz ki siz de çocuklarınıza, evlatlarınıza, evinizde hepinizin bir acil planı olması lazım. Başka ne yapmamız lazım? Hepimizin e, çok fazla kullandığı, yaptığı bir şey var. E, özellikle yatak odasının ya da çocuk odasının kapısının arkasına halı koymak. Değil mi? Hepimizin kullandığı bir şey bu. Ya da e, ütü masası koymak. Ne yapıyoruz? İşte diyoruz ki orada görünmüyor. O bölgeyi kurtarmış olayım. Ama hafif bir sallantıda, kapı kapalı, gece uyuyor, çocuklar uyuyor ya da biz uyuyoruz. Hafif bir sallantıda oradaki ütü masası düşüyor ya da oradaki halı düşüyor ve kapının önü kapanıyor. Artık ne çocuk size ulaşabilir ne de siz çocuğa ulaşabilirsiniz. Özellikle küçük çocuklarınız var ise, hani e, kendi mücadele edemeyecek, kendini kurtaramayacak durumda çocuklarınız ve kendi odalarında kalıyorsa asla ama asla kapıların arkasını e, bu şekilde zarar verici, tehlikeci ya da tehlikeli ya da kapıyı açmanıza engel olacak şeylerden uzak tutmanız gerekiyor. Çok önemli. Bu konuda dikkat edelim. Ee, bir diğer söyleyeceğim şey, ne yapmamız lazım bizim? Acil bir durum olduğunda çocuklarımızı bilgilendirdik, elimizden geleni söyledik, ee, kapılarımızın arkasını boşalttık. Bizim ilk yardım çantası oluşturmamız lazım. İlk yardım çantası nedir? Ne olması lazım? Ne yapmamız lazım? Aslında şöyle düz mantık düşünelim. İlk yardım çantası ne olabilir? Benim herhangi bir olağanüstü bir durumda neye ihtiyacım olabilir? Yani bunu hiç bilmeyen bir insan bile televizyon izleyerek görebilir. Neye ihtiyacım olabilir? Ne yapıyor deprem olduğunda? En büyük felaketimiz bizim korktuğumuz ya da evde başımıza gelebilecek sonrasında mücadele edeceğimiz şey nedir? Deprem. Neye ihtiyacım var benim depremde? İnsanlar bana bağırıyor. Ee, hem de yüksek sesle bağırıyor beni duyabilmek için. Demek ki benim iyi bir düdüğe ihtiyacım var. Değil mi? Düdük. Basit bir gereç. Belki hayatın hiçbir yerinde kullanmayacaksın. Ama ilk yardım o sizin acil durum çantasının içinde bulunması lazım. O acil durum çantasını da sizin yatak odasında yatağın bazanın altına değil de çıkış noktasına en yakın yere, hepinizin ortak ulaşabileceği en yakın yere koymanız lazım. Ne yapıyor bizim insanımız? Vardı böyle birkaç böyle sunumda denk geldik. Hocam diyor bizim acil durum çantamız hazır. Yatağın altında duruyor. Acil bir şey olursa mı der? Yatağın altında duran acil durum çantası olabilir mi ya? Ama kötü görüntü oluyor hocam.
Tabii kötü görüntü oluyor da hayatından önemli değil, değil mi? Sen şimdi deprem oldu, böyle bir felaket oldu, yatağın üzerine zaten bir şey düştüğünde o yatağı tekrar kaldırabilir misin? Ona ulaşabilir misin? Mümkün değil. Burada nereye, nerede bulunduracağız bunu? Evet, kötü bir görüntü oluşturabilir ki bana göre oluşturmaz. Koridorda duran bir çanta ya da giriş kısmında duran bir çanta bana göre kötü bir görüntü oluşturmaz. Hatta karşı taraf soran insanların, merak eden insanların da bilinçlenmesine sebep olursunuz. Gelip sorduğunda ya bu çanta niye burada duruyor her geldiğimizde dediğinde acil durum çantası. İnsanın hayatına belki bir kez denk gelir. Bir kez denk gelir ve orada işine yaradı yaradı. Yaramadı gitti. Bir, ne olacakmış? Düdük. Sebebi ne? Orada kaldın, sıkıştın, bir şekilde o çantaya ulaştın. Düdükle sesini duyurabilirsin. İstediğin kadar çığlık atabilirsin. beş dakika sonra, on dakika sonra, bir saat sonra, iki saat sonra, beş saat sonra sesin kısılacak. Yorulacaksın. Bağıramayacaksın, takatin kalmayacak. Belki bir yerin yaralanacak, bağıramayacaksın. Ama düdükle çok rahat bir şekilde sesini duyurabilirsin yukarı yerlere. Başka ne lazım? İlk yardım çantasının içine şöyle düşünelim. Yani normal bir insan olarak düşünelim. İlk yardım çantasının içine ne, ne lazım olabilir? Tabii ki yani acil durum çantası, ilk yardım çantası. Şöyle baktığımız zaman e, büyük felaketlerin, büyük doğal afetlerin ya da afetlerin sonucunda ölümlerin yaklaşık yüzde kırka yakını, ortalama söylüyorum, tamamen hafif yaralanmalardan olmuş. Bacağında bir yırtık oluşmuş, bir gün boyunca kimse ulaşamamış ve kanaya, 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 kanaya bir süre sonra maalesef kan kaybından vefat etmiş. Bizim ne yapmamız lazım? İlk yardım çantamız olması lazım. En azından azami ölçüde. Yani herhangi yarayan bir yeri e, bezle bağlayacak kadar ya da bir e, sağlık çantasının içinde olması gereken ufak tefek yara bandıdır vesaire vesaire falan filan ufak ilaçlar falan olacak kadar. Ya da bir diğeri kalıcı bir rahatsızlığınız varsa, örnek veriyorum işte şeker hastasısındır, bir süre sonra şekerin çok düşüyordur. Sen şeker komasına girip vefat edebilirsin ya da şekerin yükseliyordur. Böyle bir rahatsızlığın varsa buna dair ilaçlarını da o acil durum çantasına koyup bunu da altı ayda bir, yani ilacın süresini tabii ki kişiler belirleyebilir ama normal çantayı altı ayda bir hem mevsim koşullarına göre hem de ihtiyaçlara göre ne yapmamız lazım? Güncellememiz lazım. altı ayda bir bu çantayı güncelleyeceğiz. Yani e, ilk yardım çantası dışında e, ne koyabiliriz başka? Şöyle düşünelim bakalım. E, ne koyabiliriz, ne koyabiliriz genel olarak düşündüğümüzde tabii ki bir çakı. Çok amaçlı bir çakı. Çok amaçlı bir çakı ne işe yarayacak? Acil bir yerde kaldınız. Küçük bir ip sizi sıkıştırdı ya da ayağınızı yapıştı. Nasıl ayağınıza dolandı bir ip.
Ya da asılı kaldınız. Ya da kapının herhangi bir yerini açıp girmeniz lazım. Ne yapacaksınız bu durumda? O çakı yardımıyla, çok amaçlı çakılar oluyor biliyorsunuz. Bir tane alacaksınız, çantanın içine koyacaksınız. Orada bekleyecek. Çok büyük bir şey değil. Küçük çocuğunuz varsa, bazıları buna gereksiz diyebiliyor. Hocam her şeyi bitirdik o mu dert oldu diyebiliyor ama belli bir yaşam üçgeninde kaldıysanız ya da belli bir bölgede, işte örnek veriyorum on katlı bir bina çöktü ve en alt katında kaldınız. Sadece dairenin içindesiniz. Çocuklarınızla birliktesiniz. Böyle durumda ne yapmanız lazım? Bir tane oyuncak koyabilirsiniz. Çocuğunuzun sevdiği oyuncaklardan bir tanesini koyabilirsiniz. Sizi yormaması adına. Çünkü çocuğa bu durumu anlatamazsınız. Çocuk istediği kadar e, düşünceli olduğunu düşünün ya da çok büyük bir felaket olduğunu düşünün. Çocuk bunu bir oyun zannedebilir. Çocuğu oyalamak adına. E, tabii burada evcil bir hayvanınız varsa evcil hayvanınız için de herhangi bir şey koyabilirsiniz diyorum. E, sonrasında acil durum çantamızı hazırladık. Toplanma alanlarımızı gösterdik. E, felaket Allah korusun oldu. Sonrasında bizim ilk yapmamız gereken şey nedir? Acil durum numarasını aramaktır. yüz on iki. yüz on ikiyi aradığımızda, şimdi bununla ilgili de toplumda çok fazla yanlış bilgi var. Bunu da biraz birazcık değineyim, bunun üzerinde durayım. Düzeltmeye çalışayım. yüz on ikiyi aradığımızda lütfen daha soğukkanlı, içinizde o an yanınızda bir kişiyseniz ya da birkaç kişiyseniz, çocuğunuz da olsa, aileniz de olsa ya da bir arkadaşınız da olsa, lütfen içinizdeki en sakin ve en soğukkanlı olan kişi yüz on ikiyi arasın. Ve en büyük bilinen yanlış, yüz on iki artık yangında da, selde de, depremde de, acil trafik kazasında da ya da herhangi bir adli olayda da fark etmez. Hepsi için yüz on iki aranıyor. Bununla ilgili çok fazla bir eksik bilgi var. İnsanlar hala yüz elli beş, yüz elli altı ya da yüz on, işte itfaiye yüz on olarak devam ediyor. Polisi yüz elli beş olarak devam ediyor. Jandarma yüz elli altı olarak devam ediyor gibi bir bilgi var. Bunlar devam ediyor, evet. Şöyle devam ediyor. yüz elli beşi aradığınızda sizi yine yüz on ikiye atıyor. Yıllardır bu sistem iki bin dokuz yılında başladı bildiğim kadarıyla. Sonrasında devam etti. Ee, tüm Türkiye'ye yayıldı. yüz on iki tek numara haline geldi. Yani çocuklarımıza bunu da öğretmemiz lazım. bir bir iki, bir bir iki hep bunu söylememiz lazım. Avrupa ülkelerinin hepsinde artık bu şekilde yüz on iki olarak devam ediyor. Bunu da niye söylüyorum? İnsanlar o an telaştan şunun farkına varamıyor. Bunu çok fazla örneğini gördük. Adam önceden, birleşmeden önce e, bir trafik kazası var. <clears throat> yüz elli beşi aramış. O zaman yüz elli, yüz on iki ortak numara yok. yüz elli beşi aramış. yüz elli beşi arıyor, diyor ki bir trafik kazası var.
Tamam diyorlar, ekip gönderiyorlar. Tekrar ardından yüz elli beşi arıyor. yüz on iki hiç aklına gelmemiş o zaman. Sağlık ekibi. Tekrar yüz elli beşi arıyor. Diyor ki bir trafik kazası var. Kapatıyor. on dakika sonra diyor ki tekrar yüz elli beş arıyor. Bunun sebebi şu. O kadar çok heyecanlı, o kadar çok stresli ya da o kadar korkmuş ki birey. Ne yapıyor? Hep aynı numarayı arıyor, hep aynı numarayı arıyor, hep aynı numarayı arıyor. Ama artık sistem şu hale geldi. Gerçekten mükemmel bir sistem. Yıllardır uygulanıyor. Hangi numarayı ararsanız arayın. yüz onu da arasanız, yüz elli beşi de arasanız, yüz elli altıyı da arasanız ya da dokuz yüz on biri de arasanız. Biliyorsunuz bazı ülkelerde dokuz yüz on bir acil çağrı hattıdır. Sizi otomatik yüz on ikiye bağlıyor. yüz on ikide çağrı alıcı, çağrı süzücü diyoruz daha doğrusu. Çağrı süzücü telefona cevap veriyor. Diyor ki buyurun nasıl yardımcı olalım? Örnek veriyorum, bir trafik kazası geçirdiniz ya da bir felaket deprem anında kaldınız. Sizin neye ihtiyacınız var? Hem itfaiyeye ihtiyacınız var. Hem sağlık ekibine ihtiyacınız var. Bir trafik kazası geçirdiyseniz güvenlik anlamında da hem polise ihtiyacınız var. Oradaki yüz on iki çağrı merkezi aynı anda aynı mesajı hem polise hem itfaiye hem sağlık ekibine yönlendiriyor. En acil olan hangisi ise ilk o müdahale edip, örnek veriyorum sağlık ekibi. Sağlık ekibi müdahale ediyor. Sağlık ekibi adresi öğrendikten sonra ambulansı gönderiyor ama aynı zamanda hem polis hem itfaiye de olay yerine gidiyor ve iletişime geçiyor. Bu konuda yanlış bir bilgi var. Bunu düzeltelim. Çocuklarımıza da yüz elli beş ile yüz elli altı ile yüz on ile falan kafasını karıştırmak yerine bir bir iki, bir bir iki. Bunu kaydeder, kodlarsak çocuklarımız da bu konuda daha bilinçli olur. Bunları çocuklara öğretmemiz lazım. Söylememiz lazım, anlatmamız lazım. Çünkü gerçekten en büyük, yani bunu aile olarak söylüyorum. Okulda tabii ki öğretmenler anlatıyor şu, ama en büyük eğitim ailededir. Siz öğreteceksiniz. Afet e, durumlarına karşı tatbikat yapacaksınız. Evde oturuyorsunuz, bir saatinizi alır. Toplam bütün etkinlik tamamı bir saatinizi alır. Çocuklara diyeceksiniz ki hadi bakalım bugün etkinlik yapıyoruz. E, herhangi bir tatbikat yapıyoruz. Ne yapacağız? Salonda e, o, çocuklar oturuyor, yatak odasında siz oturuyorsunuz ya da yatıyorsunuz. Diyeceksiniz ki saat on iki otuzda deprem olduğunu farz edelim. Bir anda bir ses ayarlayın. Çocukların ne yapacağını görün. Çıkın, evden de çıkın gerekirse gidin bir toplanma alanında toplanın ve çocuklara deyin ki evet toplanma alanında toplandık çocuklar. Çünkü bu bir alışkanlık haline gelmesi lazım. Bizim gerçekten böyle onlarca, yüzlerce, binlerce kaybımız var. Bunları niye anlatıyoruz? Şundan dolayı anlatıyoruz. Konuşmanın başında söyledim. Bizim için ilk yetmiş iki saat, özellikle ilk yirmi dört saat çok önemli. Hayatta kalma adına. Gerçekten çok önemli. Çünkü e, evet yardım kuruluşları gelsin ama ben evdeyim, deprem oldu, koşup çıkmaya çalışıyorum. Büyük bir sarsıntı var. onuncu kattayım. Çıkamazsınız.
onuncu katta büyük bir sarsıntı anında binadan çıkmaya çalışırsan, eğer asansöre binersen asansörde ölürsün, merdivene gidersen merdivende ölürsün. Çünkü bunlar apartman boşluğudur. Her halükarda ilk onlar uçar. Ya da balkona çıkarsan balkonda ölürsün diye söyleyelim. Yardım çantamızı hazırladık. Çocuklarımıza söyledik. yüz on iki ile ilgili yanlış bilgileri düzelttik. Yani yüz on iki ile ilgili o çok önemli. İlk yardım çantasımızı mutlaka bulunduralım. Bir de kısaca çök, çök kapan tutunu da bahsedeyim geçmeden. Ee, çök kapan tutunun amacı şu. Burada gösterelim. Hatta masamızda gösterelim. Masamızın ayağı var mı? Var ama çok sağlıklı değil ama yine de gösterelim. Çök kapan tutunun amacı şudur. Herhangi bir olağanüstü bir durum olduğunda, herhangi bir olağanüstü durum olduğunda, özellikle deprem olduğunda sizin en yakın olduğunuz yerde en sağlam, yıkılma riski en az, üzerine bir şey düştüğünde çökme riski en az olan bölgede çök kapan tutun yapılması lazım. Ya da yoksa sizin neye neyi kullanmanız lazım? Kolonları. Görüyorsunuz kolonlar var ara ara. Kolonlar en son uçan, yani sizin yaşam üçgeni sağlayacak yerlerdir. Burada şu şekilde bu masayı düz bir masa olarak hayal edelim. Burada ayağı var. Çök kapan tutun şu. Direkt dizüstü çöküyorsunuz. Kapanıyorsunuz. Mikrofonu bırakıyorum. Elinizin birini kafanıza darbe almamak için koyuyorsunuz. Diğeriyle de tutuyorsunuz. Böyle. Bu şekilde bekleyebilirsiniz. Şimdi bunun amacı ne? Asıl önemli olan bu. Bunun amacı ne? Hadi hocam çöktük. Anladık. Kurtulmak için. Kapandık. Onu da anladık. Peki tutunmanın amacı ne? Tutunmanın amacı şu. Ben e, en basit kendimden bir örnek vereyim. Ben bunu bilmiyordum. Van depreminde ben Van'da yaşıyordum. O zaman öğrenciydim. Arkadaşlara ziyarete gittik üniversitede. Başka bir ilde öğrenciyim. Van'a arkadaşlara ziyarete gittik. Üniversite okurken şöyle bir şey yaşadık. altıncı kattayız. Binanın altıncı katındayız. Ee, işte böyle pazar günüydü galiba. Ya cumartesi ya pazar ama pazar günüydü diye hatırlıyorum. Deprem oluyor orada o an. Ee, aniden ben duvara yaslanmış bir şekilde oturuyorum. Arkadaşımın biri beni itiyor zannettim. Duvar sallanıyormuş meğerse. Bir sallandım, iki sallandım. Sonra biz deprem olduğunu anladık. Salondayız, kahvaltı yapıyoruz böyle. Toplandık bir anda. İlk balkona çıktık. Hiçbir şey bilmiyoruz çünkü. İlk balkona çıktık. Bir baktık insanlar aşağı inmiş. Aslında daha önceden de sallanmış. Saat öğlen saat bir iki civarıydı. Sonrasında içeri girdik. Arkadaşım biri dedi ki, arkadaşlar sağlam bir şeyin yanına çökün. Zaten yürüyemiyorsunuz. Yani deprem anında yaşayanlar bunu çok daha iyi bilir. Koşarım, inerim, atlarım, şunu yaparım. Asla yürüyemiyorsun. Çünkü dengeyi kaybediyorsun. Çünkü bina aynı anda sallanıyor ve sen adım attığında bir anda öne doğru gidiyorken sağa adım attığını fark ediyorsun. Çöktük kanepenin yanına, kapandık. Tutunmayı bilmiyoruz. Tutunmayı yani öğrenmemişiz diyelim. Kanepe böyle, bina sallandığında kanepe böyle kaydı gitti. Biz kafayı kapattık, böyle bekliyoruz. Kafamı hafif kaldırdığımda baktım kanepe yok, karşı duvarda kanepe. İşte kapan tutunda maksat şu. Ya sen kanepeyi tutacaksın, yanında o güvenli alanı bozmamak için, ya da kanepe seni de götürecek.
Ya da masa ya da herhangi sağlam başka bir şey. Tutunun amacı da bu. Çök kapan tutunu da söyledik. Evet. Biraz da kısaca e, size yangınla ilgili bahsedeyim. Sonra da çok da uzatmadan, sizi de sıkmadan konuşmamızı sonlandıralım. Şimdi e, küçük yangınlar özellikle bizim e, evimizde, bu da bir aslında bizim hayatımızı etkilediği için bir afet. Küçük yangınlar, özellikle mutfak yangınları, birçok arkadaşım da bunu yaşadım. Hatta beraber çalıştığımız mesai arkadaşlarımızdan birisi, e, yanımızda görevli memur bir arkadaşım da evinde böyle bir yangın çıktı. Ocakta yangın çıkabiliyor. Ocakta herhangi bir tavayı unutabiliyorsunuz, açık unutabiliyorsunuz, yanabiliyor, alev alabiliyor vesaire. Ne yapıyoruz biz? Gidiyoruz hemen eşlerimiz ya da kendimiz, bilmiyorum, genel olarak arkadaşımızın eşi öyle bir yol izlemiş. Gidiyoruz, elimizde bir kova su, ateşin üzerine suyu döküyoruz. Ne oluyor suyu döktükten sonra? Ateş beş kat daha alev alıyor, lav oluyor. Sonra artık orayı terk etmemiz gerekiyor. Belki orada kapalı kaldıysak da maalesef yanarak can verme durumunda Allah korusun kalabiliyoruz. Şimdi bunu niye böyle bir şey var? Ateş, yani insanların kafasında hep şu bilgi var. Ya itfaiye de geliyor, su döküyor. İtfaiye zaten suyu son ateş büyümüş, alev büyümüş, söndürmek amacıyla geldiğinde döküyor. Bizim burada yapmamız gereken şey çok basit. Basit. Böyle küçük yangınlar çok basit. Evimizde hepimizin elbise var. Hepimizin sofra var, sofra bezi var. Hepimizin evinde battaniye var. Nasıl ki insanı öldüren şey, normal hayatta, günlük hayatta insanı öldüren şey nefessizlik, havasızlıksa, hava olmadan insan yaşayamazsa, oksijen olmadan, yani daha doğrusu hava derken oksijen olmadan, ateş de oksijen olmadan sönüyor. Yani şurada bir ateş yakalım, örnek veriyorum, bir ateş yakalım, sonra bir kavanozu getirelim, ateşin üstüne koyalım, ateş söner. İki saniye sonra, çünkü oksijen içindeki, e, kavanozun içindeki oksijen bittiğinde ateş söner. Evde de böyle küçük bir yangın çıktığında buna dikkat etmemiz lazım. Daha büyük bir felakete ya da afete dönüşmemesi için. Ne yapacağız? Herhangi bir ocakta yangın mı çıktı? Ya da masa yanmış olabilir. Sandalye yanmış olabilir. Yatak odasında çocuk bir şey yakıyor olabilir. Ya da elektrikten kaynaklı bir yangın çıkmış olabilir. Çok basit. Küçük yangınsa sofra bezi vesaire tarzı bir şey. Büyük yangınsa battaniye tarzı bir şey. Alarak elimize ateşin üzerine örtüyoruz. Islak. Islatıp. Suyla ıslatıp ateşin üzerine örtüyoruz. Anında ateş söner. Çünkü ne yapıyor? Ateş havasız kalıyor. Havasız kaldığı için ateş söner.
Durum bu. Yangınla ilgili bir. Başka bir şey de eğer herhangi böyle bir durumda kaldıysanız evin içinde bu havasızlıktan, zehirden öl, boğulmamak, e, ölmemek için ne yapacaksınız? E, diz çökeceksiniz. Alt kısımdan gideceksiniz, evden çıkmaya çalışacaksınız. Bunun sebebi de ne? Zehirli hava genelde tavanda birikir. Alt kısımlarda daha az hava olur. Herhangi birinizde, herhangi bir vücudunuzun bir yerinde de bir yanma veya böyle bir şey varsa da yatıp yuvarlandığınızda en azından ateşin vücudunuzu tamamen yakması. Çünkü koşarsanız ateş artar. Yuvarlandığınızda ateşin sönmesi için bir darbe oluşturmuş olursunuz. Son olarak bir cümleyle bitirmek istiyorum. Dünyadaki en büyük afet nedir? Duyarsızlıktır. Hiçbir zaman etrafımızda olan, çevremizde olan afetlere karşı duyarsız olmayacağız. Bu çok önemli. Ee, maalesef işte bölgemizde, Hatay bölgesinde, Maraş bölgesinde bir deprem felaketi oldu. Bir ay boyunca hepimiz üzüldük, ağladık ama bir ay sonra yavaş yavaş normalleşmeye başladık. Ve üç ay sonra, dört ay sonra tamamen unuttuk. Herkes kendi hayatına devam etti. Duyarsızlaştık. Ama oradaki insanlar belki bir yıl, belki iki yıl, belki üç yıl, belki hala çadırlarda yaşayan, geçim sıkıntısı yaşayan, çeken durumda insan, olan insanlar var. Bu konuda e, benim sizlerden bir kardeşiniz olarak nacizane ricam, lütfen etrafımızda olan olaylara karşı, etrafımızda olan felaketlere karşı, etrafımızda olan büyük doğal afetlere karşı duyarsız olmayalım. Biz, ülke bizim. Her zaman birbirimizin yanında olalım. Olaylara karşı destek olalım. Maddi ve manevi olarak destek olalım. Duyarsızlaşmayalım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz hocam.
Bitirdik hocam.